Çınlama hemen herkesin hayatında bir dönem tecrübe ettiği aslında bir semptom, bir belirti. Kendisi bir hastalık değil ancak bir takım hastalıkların belirtisidir. Kişi bunu farklı farklı şekilde tanımlayabilir. Bazen kulakta ses, uğultu, rüzgar sesi, su sesi, lamba sesi, radyo cızırtısı gibi değişik şekilde tanımlanabilmektedir. Çınlama veya tinnitus başka bir hastalığın semptomu ya da belirtisidir. Çınlamanın sebepleri 2-3 ana başlık halinde söylenebilir. Bunlardan birincisi kulakla ilişkili olanlar, kulağın bizzat kendisiyle ilişkili olanlar. Bunlar dış kulak yolunun tıkaçları, adına buşon ya da serümen dediğimiz dış kulak yolu tıkacından başlar. Dış kulak yolu iltihabı, kulak zarındaki delinmeler, orta kulak iltihapları, orta kulak boşluğunda sıvı birikmesi, örs çekiç üzengi dediğimiz orta kulaktaki işitme kemikçiklerinin hareketliliğini kısıtlayan kireçlenme veya otoskleroz dediğimiz hastalıklar, iç kulaktaki iç kulak sıvılarının basıncının artmasıyla seyreden, adına Meniere dediğimiz veya iç kulak tansiyonu diye belki tarifleyebileceğimiz hastalıklar, çınlamanın kulakla ilgili olan sebepleri, nedenleri. Bunlar daha selim seyirli çınlama sebepleri. Daha nadiren işitme siniri ve iç kulakla ilgili tümöral hastalıkların da ilk belirtisi bazen kulak çınlaması olabilir. Bunlar kulağın çınlamanın kulakla ilgili olan sebepleri. Bunun dışında gene çınlama sistemik bir takım hastalıkların belirtisi olabilir. Bunlardan en sık gördüklerimiz tansiyon yüksekliği, tansiyonun düşüklüğü, kansızlık, guatr bezinin aşırı çalışması, çınlamaya sebep olabilen sistemik hastalıkların başlıcaları. Gene bir üçüncü başlık olarak çınlama yapan ilaçlar mutlaka sayılmalı. Özellikle aspirin ve ona benzeyen ilaçlar çınlamanın önemli bir sebebi. Bir grup antibiyotikler iç kulak ve işitme sinirlerini etkileyerek çınlamaya sebep olabilir. Ayrıyeten gürültüyü mutlaka vurgulamak lazım. Gürültü çınlamanın günümüzdeki en önemli sebeplerinden, nedenlerinden bir tanesi.
Kulak, işitme organımız tahammül edebileceğinden daha şiddetli gürültülere uzun süre maruz kalınca bu iç kulakta işitme sinirinde toksik etkiyle çınlamaya sebep olabiliyor. Bunun arkasından işitme kaybı, bazen baş dönmesi gibi şeyler buna ilave olabilir. Gürültünün kulaktaki zararlı etkisinin ilk belirtisi çınlamadır.